Herkese merhaba. Derail Valley'de uzun bir aradan sonra tekrar oyun oynayacağız da bugün üçüncüye çekiyorum videoyu çünkü az önce bu tanklardan birisini patlattım. Tabi görev iptal oldu. Aslında taşıyabilirdim ama yani yanacaktı giderken. Ondan önceki görevde yine tanker aldım, gittim başka yerden dolandım. Gidemedim, tırmanamadım sonra geri geri. Şimdi urda metal taşıyalım. Yani bizim için bence daha iyi. En azından görevi yaparız. Şunu şöyle çevirelim. Şuraya soksun bizi. Yani işimiz de bu. FH76 dediği şey. Görüyorsunuz 4 tane. Yok 5 tane urda metal 290 ton. Buraya giriyor mu? Giriyor. Tamam. Bu tamam. Bu giriyor mu? Bu da buraya giriyor. Bu da buraya giriyor zaten. Doğru. Peki tren burada. Şuraya kadar çıkartacağım. Ondan sonra şey yapacağız. Başlatalım trenimizi. Sigortalığını açalım. Bu arada dünya haritasında hani bir şuraya atalım. Şuradayız, limandayız. Buradan böyle dolanacağız. Dümdüz gidip Steel Mill'e bırakacağız bu urda metalleri. Diğer tankerleri yani yanıcı maddeleri de başka bir videoda artık şey yaparız. Gösteririz. Şimdi bunu hemen bir çekelim. Yakıt mı yok ya? Var. Sigortayı açmadık mı ya? Allah niye atmış sigortayı yine? Tamam açtık. Şimdi ileri freni bırakalım. 2'ye basalım. F2 ile kalkmaya başladım. Bu yeni gelen lokomotif. Daha doğrusu yani uzun zaman önce geldi elbette. Bu arada tren zaten vardı. Yol haritasına falan bakarız ama şimdi biz bir işimizi halledelim. Onlar patlıyor yani. Patlıyorlar. Bayağı bunlar patlıyor. Çok güzel oldu. Bu Derail Valley Açık Dünya Tren Simülasyonu. Bir kariyer sahibisiniz burada. Sıfırdan başlayıp lisanslar alıyorsunuz. Cezaları ödüyorsunuz. İş sistemi ve işte bu gibi şeyler hepsi zaten yenilenmişti. Başta sanal gerçeklik için çıkarmışlardı. Sırbistan İnovasyon Fonu'ndan para almışlar o zaman şey yatırım yani şey işte destekleme. Tabii o bitti. Şimdi bağımsız bir stüdyo oldular. Biraz takım büyüdü ve ciddi planlarla işte oyunu geliştirmeye çalışıyorlar. Oyun olması için gereken şeyleri ekliyorlar ve bu geçen yılda da işte bir sürü güncellemeyle adam oldu yani oyun. Devam edecek elbette. Onlardan bahsederiz yine. Şimdi reverse'ü geri alıyoruz. Şunu şöyle sağ tarafa şey yapalım. Tabi uzaktan da kontrol edebiliriz de. Bunu da böyle kaldıralım. Sağdan gireceğiz. Direkt bizi oraya zaten götürecek yavaş yavaş.
Bak. <laughs> Ya yok böyle bir şey. E30'dan aldım başta, tamam mı? Sonra E20'den aldım az önceki şunlar zaten. İkisi de patladı ya. Ve oynuyorum da hani ama azıcık hızlı geldim. Bir bakayım yani videoda şey olsun diye. Bam. Vurduk. Yani patlamadı tam. Sızıntı başladı. Keşke patlasaydı bari bir şey çıkardım. En sonunda buraya hızlı bir şekilde dalacağım yani. Onu yapacağım. Bu trenle. Bu da olmazsa. Patlatalım ya, ne olacak? Tamam. Şimdi bu hortum bağlama olayları, vagonlar birbirine bağlama olayları bu Derail Valley'de bayağı iyi, güzel yani. Şöyle şimdi geleceğim. Burada metal vagonlarını böyle buraya atıyorum. Sonra bak bunu çeviriyorum, tamam mı? Bağlandı. Şöyle bağlıyorsunuz. Havasını, ya fren havalarını işte buradan açıyorsunuz. Bu da ne için derseniz mavi kablo. Bu lokomotiften 2-3 tane 4 tane yapmak için multiple unit. Tabi lisans da gerekiyor ayrıca bunun için. O lisansı parayla alıyorsunuz. Bir seviyeye gelmeniz gerekiyor filan. Hani bu şekilde zaten sistemi kurmuş durumdalar. Evet. Gidebiliriz. Diğer yükler mesela 700 ton, 800 ton, 1000 ton olabiliyor. O yüzden 2 tane 3 tane lokomotif kullanmak daha mantıklı. Çünkü bazı yerde gerçekten kumu harcıyorsunuz. Kum bitiyor. Sonra da çıkamıyorsunuz. Bir de işte ıvır zıvır şeyler de olabiliyor. Tabii yetmiyor gücü artık. Şu an biz 290 ton çekeceğiz. Yolumuz da bayağı bir tehlikeli. Onu da göreceksiniz zaten şimdi. Oyun çok iyi. Yani bunu Steam'de alabilirsin. Ucuz zaten. Alternatif bir tren simülasyonu ve bunu Train Sim World 2'den sonra hani bir şey istiyorsanız böyle farklı bir şey ya da ona sahip olmasanız bile bunu alıp gayet basit bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani devirme mekaniği olduğu için temkinli oynuyorsunuz. Dikkat etmeniz gerekiyor bir sürü şeye. Eksi 7 olsa da bunlar tamamlanacak. Onlara bakarız zaten şimdi. Yani şu an eksi 7 de yani bu oyunu şu an keyfini bozacak bir şey de yok pek ya. Rahat rahat oynuyorsun. Treni alırsın, vagonu alırsın, bütün her şeyi sen yapıyorsun. Bir sürü yere gidip geliyorsun. Oyunu iyileştirdiler birçok yönden ama küçük takımlar ve tren olduğu için de biliyorsun şimdi trene kimse ilgi göstermiyor. Yani bu videoyu kaç kişi izleyecek yani? O yüzden ya da kaç kişi merak ediyor. O yüzden durum belli yani.
Çıkan sesler çok iyi işte ya. Tren kullandığını, raydan geçtiğini hissediyorsun. Duyuyorsun. Bu arada yani bazı yerlerde gerçekten yavaş olmalıyız ve zaten ceza diyoruz bol bol. Vagonlardan birisi çıkabiliyor. İlk işimde tankerden birisi gerçekten çıkmıştı. Tabii kopmadı ama yani rayın dışındaydı. Bu da biraz sıkıntı yaratabiliyor. Şimdi dizel lokomotif gelmiş zaten. Bunu kullanıyoruz. Tehlikeli kargolar geldi. Caboose geldi. Bu gondol gelmiş. Farklı bir vagon var, o geldi. Multiple Unit Train Control geldi zaten. Şu an mesela ne yapmak istiyorlar? Şu an ne yapıyorlar? Steam lokomotif, yani buharlı lokomotifte iyileşme yapılmış, gelişme yapılmış. Sandbox oyun modunda iyileşme yapılıyor. Yani bu her şeyle alakalı aslında Sandbox. Ve gece gündüz döngüsü, tabi dinamik hava durumu da gelecek. Bunlara odaklandılar yani şu an. Ve daha fazla ortam sesleri, çevreden gelen sesler olacakmış ve trenler için mod desteğine çalışıyorlar şu an. Bunu yapmanın nedeni şu: bu oyun gerçekten modlanabilir ve hani o şeyler açık bir oyun. O tarz olaylara. Bir çıkarsa var ya şimdi. O yüzden önemli. Kullanıcılar kendi modellerini aktarabilecek. Zaten basit bir sistemler var burada. Hani çok da böyle karmaşık değil olaylar. Kullanabilecekler. Ondan sonra şimdi diğer kuyrukta olanlar da Railway Network iyileştirmeleri. Muhtemelen burada herhalde işte bu otomatik olarak rayları değiştirmesi falan, biz nereye gidersek ona göre bir şey yapması şeklinde bir şey olabilir. Diğer simülasyonlara bakarak hani tahmin edebilirsiniz. Daha fazla endüstri ve kargo türü gelecek. Zaten şu an bayağı bir kargo var. Bayağı çeşitlilik var yani o bakımdan bir sürü farklı kargo çekebiliyorsunuz. Ciddi anlamda o iyi yani. Köyler eklenecekmiş ve passenger stop dedikleri duraklar eklenecek. Zaten şu an istasyonlarda yolcu bölümleri var. Yolcu vagonları geldiğinde, ki o da gelecek. Şöyle olacak mesela. Şimdi dizel lokomotif ve elektrikli lokomotifin double cab'i gelecek. Yani hem arkada hem önde böyle bu şekilde olabilecek. Yani TSV zaten biliyorsunuz ya, Train Simulator'ı. Aynı şekilde kullanabileceksiniz. Küçük bir buharlı tren gelecekmiş. Bir de Speeder Crew Vehicle gelecekmiş. Track Maintenance dediği olay Jobs artı Rail Vehicle. Bak bu olayda da demiryolu tamir edebilmek için iş sistemi getirilecek. O öyle bir oyun getirecek ve onun içinde bir yol O demiryoluna gidebileceğiniz farklı bir tren olacak, lokomotif olacak. Nasıl olduğunu şu an yani anlamışsınızdır ama bakmak lazım, tabii göstermedim. Bir de tren sahibi olma ve depo sahibi olma getirilecekmiş. Şu an yani her şeyi kullanıyorsunuz tabii ki de ama seviye ile açmanız gerekiyor. Bu trenleri her yerden alabiliyorsunuz. Lisansını açtıktan sonra. Tabii içeride işte oyunda bir para harcama sistemi kurmuşlar aslında bir bakıma. NPC trenler ve sinyalizasyon sistemi yani. NPC trenler değil zaten yapay zeka trenleri. O inanılmaz güzel oluyor biliyor musunuz burada? Biz böyle gidiyoruz, bir yerde duruyor falan. Tabii haritada bunlar uygun değil. Zaten yeni bir harita çalışması da var. Ondan sonra Rail Bus dediği olay da gelecekmiş mesela. İnsanlar ve hayvanlar eklenecekmiş etrafa. Lokomotifde kişiselleşmeler getirilecekmiş. Yani boyamalar, renk değiştirmeleri, parça değişimi gibi şeyler. Elektrikli multiple unit, yani yine elektrikli lokomotiflere çoklu bir şekilde kullanabileceksiniz. Yol ve trafik araçları, yani yollar ve trafik araçları eklenecek. Diğer yani şeylerle alakalı durumlarda. Güzel, zaten etrafı onlar dağıtılmıştı. Ondan sonra yeni bir harita zaten demiştim ve yine haritalar için modlama desteği. Yani güzel olabilir. Şimdi sistem çok basit burada. Yani inanılmaz bir grafik yok burada ama buradaki sistem sayesinde oynayabiliyorsun. Yani şimdi bir yıl, 1,5 yıl, 2 yıl sonra video çekiyoruz tekrar. O yüzden anlatalım yani. Hani oyunu orijinal bir oyun ve alternatif olarak gerçekten değerlendirmelisiniz. Multiplayer'de ne olacak? Multiplayer'da şu an bütün olay sona atılmış durumda. Başta aslında biraz böyle yol haritasında, tabii ilk yol haritasında çıktığı zaman multiplayer ile kandırmışlardı biraz bizi. Çünkü şu an böyle tarzda bir oyunda, simülasyonda multiplayer yok. Buna da iki kişilik multiplayer co-op bekleniyor ama şu an bu saydıklarımın sonunda şu an multiplayer olsa biz Emre ile baya baya oynarız yani bunu. Ya da çoğu kişi multiplayer oynanabiliyor diye bu oyunu gerçekten alır. Satışları arttırılır. Ama küçük takımlar ve işte ya böyle durumlar var. Trenler de olduğu için bu işler basit olsa da olmuyor. Bir de şöyle bir sistem de var. Şimdi burada birçok şey tekrar yazıyorlar, tekrar programlıyorlar. Bu neden zaten biliyorsunuz yani. Başta VR için yapıldı. Hala öyle. VR'da da çok güzel oynayabiliyorsunuz zaten bunu ama daha sonra elbette insanlar konsepti beğendiği için yani ve desteklemeye devam ettikleri için buradaki aslında kritik nokta o. Çoğu firma güzel oyunlar yapabiliyor VR için. Denemelik projeler yapılabiliyor. Bütçeler alınıyor işte. Para alınıyor ama daha sonra başka bir proje geçiyorlar. Oyun olarak devam ettirmek istemiyorlar. Bunu devam ettiriyor olmak bile zaten büyük bir cesaret ve tren bu biliyorsunuz. Yani <laughs> tekrar söyleyeyim. Kum bitebiliyor zaten, yakıt da bitebiliyor. Bunları istasyonlarda, tabii her istasyonda her şey yok. Görüyorsunuz repair station, diesel service, coal service. Coal service zaten şey için ya, kömür. Ya bu arada tren için. Kürekle atıyorsunuz ya, hatta şu kürekle. Golden <laughs> şunla. Başka bir videoda devam edersek yaparız.
Bir sonraki videoya bence iki tane lokomotifi bağlayıp o 700-800 tonluk tehlikeli kargoları taşıyabiliriz. Şu an etraf karlarla kaplı. Bu 2020'nin sonunda getirilmişti. Yakında da yeni bir güncelleme duyurulur. Bence duyurulsun artık bu videodan sonra. <laughs> Yani levhalara bakarak gitmek lazım ama işte. Yoksa şu an mesela bu hızla raydan çıkmıyor. Sıkıntı yok. Bol bol böyle köprüler de var bu arada. Tehlikeli bir ortam var ve böyle fotoğraf çektiğin çok güzel oluyor. Var ya o ses, o ses. Evet. Tren raydan çıkmış ya. Ha, bu şekilde şimdi koyabilir miyiz? Bir dakika. Heh. Koyduk. Şimdi hepsini birbirine bağlayacağız tabii. Şöyle bir durum olacak. Gitme, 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 gitme.
Evet, vagonla tekrar yakaladık. Yani böyle bir gün yok. Her videoda ayrı bir olay yaşandı. Steam'ine geldik. Şimdi ben yerimi bulayım. Ona göre de park edelim treni. Zaten duracak bu şimdi burada. Buraya geri geri park edeceğiz. Şunu da açalım. Şuraya park edeceğiz. 6I.
Vallahi biraz neyse tamam. Tam şeyindeyiz ya şu an, tamamdır. Sök bunları kardeşim. Git benden artık vagon. Sizi burada kim ne yapar bilemem. İşi bitirelim şimdi. Şu iş. Aa, bitirdik. Vallahi sıkıntısız oldu. Parayı da verdi. Parayı da böyle, cüzdanımız nerede? Şurada. Alıyoruz. Çok param var çünkü bu <laughs> yapımcısının ilgili profili. Buradan da bir sürü iş var görüyorsunuz. Steel Rails diyor.